Günaydın. Günaydın.
Nereye?
Telefonla konuşacağım.
Burada bizim yanımızda konuş. Hülya'ya öyle söylüyordun ya.
Konuşurum, ne olacak? Alo? Zeynep?
Zeynep mi? Zeynep kim lan? Azer ben, Azer. Ha, kod adı diyorsun.
Evet.
He. E kızım Zeynep nedir ya? Şöyle Ümit Mümit Deniz olsaydı bak Deniz güzel isim mesela. Hem kadın hem erkek ismi ha?
Sağ ol canım, iyiyim. Sen nasılsın?
Nasıl olayım be gülüm? Babam Dila'yı bağrına bastı. Biz de üvey evlat gibi geziyoruz. Yemin ederim var ya artık bana traktör bile vermezler. Yandık yani.
Ciddi misin? Çok üzüldüm.
Üzülme üzülme kurban olduğum üzül diye söylemiyorum ya. Ee ne zaman buluşuyoruz?
Vallahi bilmiyorum ki.
Günaydın ev halkı.
Günaydın yavrum, gel.
Sonra ararım yine. Öpüyorum çok.
Ne dedin? Öpüyorum mu dedin kız? Bir daha söylesene Fatma.
Tamam canım, görüşürüz, hoşça kal.
Tamam tamam hadi görüşürüz. Ağzını yerim ben ya.
Nereye yine?
Mars'a. Yok yok Neptün'e. <laughs> Kızım senin gelemeyeceğin bir yere gidiyorum işte. Gerçi sen sultansın ya. Roket kiralayıp yine gelirsin. Roket sultan.
Allah keyfini arttırsın. Da sen böyle gezip tozarken bugün hacet gününü Dila yapmış.
Ne demekmiş lan o?
Ne demekse o demek işte.
Sultan, sen bak çok yiyorsun. Çok yediğin için de hayal görüyorsun. İyi değil bu.
Git Canibe sor o zaman. Babam Dila'nın hanım ağa olduğunu köylüye ilan etmiş bile. Bundan sonra çift çubuk her bir şey Dila'dan sorulacakmış.
Ne diyorsun lan sen?
Dila hanım ağa oldu diyorum.
Baba. Baba duyduklarım doğru mu?
Ne duydun?
Dila'yı hanıma ilan etmişsin.
Ettim, ne var?
Baba ben senin öz oğlunum ya. Dila elin kızı.
Oğlumsun da. Bana layık olan o. Benim elime kaç kişi bakıyor biliyor musun? Ha? Hiç biliyor musun? Kaç köy bizden ekmek yiyor? Kaç tarla? Kaç değirmen? Kaç iş yeri çalışıyor? Nereden bileceksin ki? Alakadar bile değilsin. Oku dedin, okumadın. Evlendirdim, rahat durmadın. Şirket kur dedin. İnşaat yapacağım dedin. Kurdum, bir çivi bile çakmadın. Azer, senin neyine güveneyim ulan? Ha? Neyine güveneyim senin?
Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol Allah. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Ben bunu mu hak ediyorum? Ha? Elin kızı, elin kızı gelip başıma mı oturacak ha? Azer sen ne işe yararsın lan? Azer sen ne karaktersiz bir adamsın lan. Niye yaşıyorsun ki lan sen? Azer sen niye yaşıyorsun ki lan? Sen niye yaşıyorsun lan? Niye yaşıyorsun sen? Niye yaşıyorsun lan? Azer sen niye yaşıyorsun lan?
Hı. Ben sana el alemin karısının, kızının bacaklarının fotoğrafını çek diye mi lan telefon aldım ha?
Yok beyim vallahi.
Irz düşmanı şerefsiz. Bunları tek tek Hayriye'ye anlatacağım Cünüp Efendi, tek tek.
Sakın ha beyim. Vallahi benim kemiklerimi kırar. İki gözüm önüme aksın.
Senin kalıbına tüküreyim ben. Kılıbık. Hayriye'den korktuğun kadar benden korksan adam olurdun, adam.
Ya beyim, Dila'yı gözle dedin. Sabahtan beri ha şuraya dikildim durdum. Ne gelen var ne giden.
Olmaz tabii lan. Dila'yla babam gezmeye gittiler.
Aa benim haberim yok.
Oo, öküzlüğüme doymayayım ya. Kusura bakma Canip ya, sana haber vermeyi unuttuk. Vallahi Dila namına da senden çok özür diliyorum. Yürü git lan konağa gözümün önünden, yürü git.
Telefon.
Al. Bir boka yaradığı yok zaten. Yürü git konağa. Yürü git lan. Hadi. Hop. Ne haber kız?
Allah canını almasın senin ya.
Ne oldu, korktun mu?
Korktum tabii.
Neredesin kızım sen? İki saattir burada ağaç oldum seni bekleyeceğim diye.
Ben sana geleceğim demedim ki. Niye bekledin?
E, spora gideceğim dedin ya.
Spora geleceğim demedim. Belki gelebilirim dedim.
Ne yapıyorsun ya? Spora geldim ben.
Kızım ben varken spora ne gerek var? Gel.
Nereye?
Ya abi gel.
Elimi bırak bari, bir gören olacak.
Lan görsünler, yürü.
Bir dakika, bir dakika. Sen beni nereye götürüyorsun? Yine o uçuruma götürüyorsan.
Lan senin gözlerin uçurum lan. Ben senin gözlerine her baktığımda böyle diye düşüyorum kızım. Gel. Tamam, yavaş. Tamam. Ben sana söyleyene kadar dönmüyorsun, tamam mı? Bakmayacaksın.
Tamam.
Söz ver.
Söz.
Tamam, güzel. Bakıyorum sana, dönme sakın. Hazır mısın?
Sıkılmaya başladım ama.
Dön. Nasıl?
Orijinal olmuş.
Ne yani, beğenmedin mi? Kaç saat uğraştım kızım ben bunun için biliyor musun?
Hayır canım, beğendim. Ne zaman yaptın bunu?
Sabahın köründe geldim. Kargalar bokunu yiyorlardı. Gel buyur sen de dediler. Yok dedim, işim var, bir sürü taş toplayacağım dedim ben kardeşim. Hatırladın mı? Avluyu yakmıştım be. Gerçi o zaman gece yarısıydı, yağmur da yoktu ama her zaman nerede denk getireceksin? Bu ateşin anlamını biliyor musun? Dünyanın en güzel kızı Fatma benim yüreğimi işte böyle yakıyor kızım. Seviyorum lan seni. Ağlıyor ya. Kalbimin sahibi ağlıyor ya. Ağlama kurban oldum ya. Sen ağlarsan ben mahvolurum kız.
Aa, aç hadi aç aç.
Alo. Ne var Azer?
Ne var mı? Ya bir kere de şu telefonu aşkım bir tanem diye aç Allah aşkına ya. Arka tarafa çıksana.
Niye? Bana bak, buraya gelmedin değil mi?
Duydun mu kız korna sesini? Çık yoksa yemin ederim çalmaya devam ederim ha.
Azer saçmalama.
Fatma bak şimdi sana bir şey dinleteceğim. Bu bizim şarkımız olsun mu? Bak dinle.
Sevmemek çok zor. Sevilmemek çok zor. Sevdim ama sevildim mi? Bilemiyorum. Ağlamak çok zor. Ağlamamak çok zor. Ağlayamamak çok zor. Her gün seni kaderimden dileniyorum. Bir dilencim, senden aşkı dilenen, her fırsatta hor görülüp belki gülüp alay edilen.
Nasıl ama?
Delirdin mi sen ya?
Kızım seni çok özledim. Bak gel yemin ediyorum yoksa bütün konağı ayağa kaldırmazsam adam değilim lan.
Sakın ha.
Hadi gel o zaman bekliyorum çabuk.
Tamam, tamam manyak.
Arkadayım.
Kırdım kırılmayan gururumu ve o çok değer verdiğim onurumu serdim yollarına. Ömür boyu besledim bütün yaşatan umudumu. Bekliyorum her gün seni görmek için ve çizmem için kaderimin yolunu. Yolunu.
Ne yapıyorsun sen? Resmen delisin.
Evet. Sen delirttin beni kızım.
Ya bir gören olursa?
Gel arabaya geç. Arabaya geç çabuk çabuk hadi hadi. Bin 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 hadi.
Ayrıca da gören olursa görsün kızım. Bana ne, o senin sorunun. Ben derim ki kardeşim bütün suç şu gözlerde. Benim bir suçum yok derim vallahi.
Niye geldin bu saatte?
Göresim geldi. Özledim.
Özlediysen fotoğrafıma bak.
E zaten bakıyorum ki her dakika, her saniye, her salise, an be an. Gözlerim gözlerinde.
Beş dakika sonra git ama.
Allah Allah. Ne zaman doyarım bakmaya, o zaman basar giderim.
Ne zaman doyacaksın?
Asla. Hiçbir zaman. Fatma, İstanbul'a kaçalım mı?
Saçmaladığının farkındasın değil mi Azer?
Seni sevmek ne zamandan beri saçmalık oluyor?
Hayır, sevmek saçmalık değil, kaçmak saçmalık. Bu konuda şaka yapma.
Ben şaka yapmam.
Neyse ya. Hem senin ne işin var burada? Evde yemekte olman gerekmiyor muydu?
Ne yemeğe kız?
E Rıza abimle annem size yemeğe gittiler.
Ne diyorsun kız sen? Kim davet etmiş ki?
Baban davet etmiş.
Babam. Benim babam. Fatma in arabadan.
Ne?
Fatma in. O gördüğüm Rıza Selamoğlu muydu ha? O değildi değil mi baba? Kurban olayım o değildi de. Ha?
Doğru gördün. Rıza'la anasını yemeğe aldım bu akşam.
Baba sen de Alzheimer mı başladı ha? Torunun oluyor, seviniyorsun diye eve çağırıyorsun, bir şey demedik tamam. Ama bu biraz ileri gitmek olmuyor mu ha?
Düşmanlığı gömdük Azer. Düşmanlık bitti artık.
Baba, babam benim. Rıza Selamoğlu senin oğlunu benim abimi öldürdü. Unuttun herhalde ha?
Bence artık sen de Selamoğulları'yla dost olmak istersin Azer.
Vay. Yenge hanım da babamın dümen suyuna girmiş. Tebrikler.
Sana bazı şeyleri hatırlatmak zorunda bırakma beni.
Ne demek bu?
Yok bir şey baba. Yengem boş atıp dolu tutmaya çalışıyor. Hepsi o.
Dila, ne demek bu?
Yok bir şey baba. Arazi meselesi. Azer ortalığı karıştırmış olmasaydı bu düşmanlık hiç olmayacaktı. Ben onu hatırlatayım dedim.
Baba, Seyit Ağa. Sen böyle bir adam değildin ya. Sen düşmanın sofrasına oturtacak bir adam değildin baba. Ne oldu sana?
Azer, düşmanlık bitti diyorum Azer. Laf anlamıyor musun sen? Düşmanlık bitti.
İyi de ağam. Ben niye o sofrada yokum o zaman? Hı? Ben senin öz oğlun değil miyim?
Lan telefonunu aç bak. Kaç defa aradım seni. Kaç defa. Kapalıydı telefonun. Nereye gittin ha? Cevap ver.
Tamam ya tamam. Siz dost olun anasını satayım. Yiyin için beraber. Beni mevzularınıza karıştırmayın ama. Tamam?
Of Dila of. Bir gün geberip gideceğim. Bu herifle sen uğraşacaksın. İşte ona üzülüyorum ya.
Üzülmeyin baba. Üzülmeyin.